Ekopazar kameraları şimdi de Marka Kent Gaziantep'te. Güneydoğu'nun üretim ve ihracat üssü Gaziantep, dünyaya markalı ürünler ihracatında öncü illerimizden biri. Şimdi Ekopazar Genel Yayın Yönetmeni Şeref Özatan'ın Gaziantep Sanayi Odası Başkanı Adil Sani Konukoğlu ile gerçekleştirdiği özel röportajı birlikte izleyelim.
Sevgili seyirciler, Markalar şehri Gaziantep'teyiz. Gaziantep Sanayi Odası Başkanı Adil Konukoğlu ile birlikteyiz. Türkiye'nin ihracatı aşağı yukarı geçen seneki dönemlere göre yüzde yirmi azaldı. Peki bu Gaziantep'e nasıl yansıyor? Gaziantep'in ihracatı ve üretiminde ne gibi değişimler oldu?
Halı sektöründe biz dünyada söz sahibiyiz. Toplam dünyanın da ihracatı yapılan halının yüzde elli üçünü yapıyoruz.
Gaziantep.
Gaziantep olarak da. Türkiye olaraktan e, yapılan ihracatın, toplam yapılan ihracatın yüzde seksen beş ile doksanı arasında bir rakamı Gaziantep olarak da biz gerçekleştiriyoruz. Yalnız bu parça halıda. Biz sanayi odası olarak da neler yapıyoruz? Biz bir kere Domotex'te mutlaka şehrimizi temsilinde bulunuyoruz. Biz sanayi odası olarak orada yer kiralıyoruz. Bütün bedellerini biz karşılıyoruz. Oradaki sanayicilerimize bu hizmeti götürüyoruz. Halının ileriye dönük geliştirilebilmesi için bir araştırma merkezi kuruyoruz şu anda.
İhracatta Türkiye altıncısı dediniz. Üretimde de rakamlar verebilir misiniz? Hangi sektörler Gaziantep için rekabet oluşturan sektör, rekabetçi sektörler?
İşte sentetik çuval sanayinin yüzde altmışı Gaziantep'te üretiliyor. Pamuk ipliğinde aşağı yukarı yüzde yirmisi civarında bir üretime sahip. Diğer tarafta nonwoven kumaş, dokunmamış kumaş üretiminin yüzde sekseni Gaziantep'te üretiliyor. Ee, makarnanın yüzde kırk beşi Gaziantep'te üretiliyor. Halının yüzde seksen beş doksan arasında Gaziantep'te üretiliyor. İlk aklıma gelen hemen sektörler bunlar. Yani biz birçok sektörde Gaziantep'te e, gerçekten liderlik yapıyoruz. Polyester üretiminin, e, çips üretiminde, e, pet şişenin e, preform olaraktan baktığınız zaman üretiminin yüzde altmışı Gaziantep'te üretiliyor. Sentetik elyafın yüzde kırkını aşağı yukarı Gaziantep'te ham maddeden gelerekten üreten e, şu anda tesislerimiz var. Sektörlerimiz güçlü. Sektörlerimizin Altyapısı güçlü. Ve Gaziantep girişimci bir şehir.
Rüzgar enerjisi, güneş enerjisi ile ilgili burada ciddi üretimler olduğunu duydum ama tabii e, o oranları bilemiyorum ama bu konuda bayağı bir e, yani üretim e, bantları kurulduğu bilgisine ulaştık ama
Gaziantep'te şu anda e, güneş panelleri üreten bir tesisimiz var. Ama kapasite olaraktan henüz daha e, ölçek olaraktan küçük ama biz inanıyoruz ki ileride de büyüyecektir bu. Öbür tarafta özellikle e, barajlar ve tünellerde kullanılan büyük boruların Gaziantep'te üretimi yapılıyor. Yani ağır iş e, makinelerinde e, o konuda da çalışmalar var. Güneşimiz bol, rüzgarımız var. E, şu anda belirli noktalarda rüzgar enerjisi yatırımı yapılıyor. Güneş enerjisi için e, yatırım yapmış olan mevcut arkadaşlarımız var. üç megawattlık, beş megawattlık şeklinde e, halen yapanlar var. Bir diğer taraftan da Gaziantep'li yatırımcıların şehir dışında e, barajları var, e, hidroelektrik santralleri var. Yani e, bu tip yatırımları da mevcut.
rekabetçi pozisyonuna baktığımız zaman e, ihracatta e, ilk altıda ama yani marka bir şehir aynı zamanda birçok markaların da merkezi konumunda. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Valla biz marka patent o konusunda da Türkiye'de iddialı şehirlerden bir tanesiyiz. Onda da altıncı sıradayız. Yani model üretimine baktığımız zaman da orada da Türkiye'de ikinci sıradayız.
Sanko Holding ekonomideki lokomotif e, kurumlardan birisi. E, bir ara otomotiv sektöründe bir yatırımınız söz konusu olacaktı. Şimdi yerli otomobil gündeme geldi. Siz bu konuda bir şeyler yapıyor musunuz? Yani bir şey olarak.
Yani biz bu bizim Sanko olaraktan şu anda hem Bekolodur üretimimiz var Gaziantep'te. Aynı zamanda Sakarya'da da traktör üretimimiz var. Şu anda bu iki sektörde devam ediyoruz. İleriki dönemlerde.
Yani şu
Şu, şu anda yani otomotiv şu anda düşünmüyoruz.
çok teşekkür ederiz Adil Bey.
Ben teşekkür ederim.